Evet. Hayırlı günler. Bugün kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapalım? Ciğer. Ee, yarım kilo kadar kuzu dana ciğeri artı bir tane, iki tane kuru soğan piyazlık şeklinde doğradık ve bir tane de yeşil acı biberle sivri biberi karıştırdık ve güzelce güzelce sote etmeye devam ediyoruz. İçine tuz ilave etmedik. Tuzunu en son ekleyeceğiz. İçine de birkaç diş de sarımsak ilave edelim. İki diş de sarımsağımızı ekliyoruz. Yine kavrulmasına devam ediyoruz. Çok lezzetli bir soğanlı sebzeli dana ciğeri. Ondan sonra tuzunu ekleyelim. Karabiberini ekleyelim ve pul biberini ekleyelim. Baharatlarımızı da ekledik. Neler koyduk içine? Kaju, e, kimyon, karabiber, kekik ve pul biber ekledik ve tuzunu ekledik ve yine içine sivri biberimiz, soğanlarımızla birlikte ölüyor. Evet, çok harika bir ciğer. Bir kaşık da buradan da bir kaşık da salçamızı ekliyoruz. Salçanın iyice erimesini sağlıyoruz. Bir, bir iki dakika daha erisin. Ve suyunu da bir, bar, bir çay bardağı kadar da suyumuzu ilave edelim ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Bu kadar. Yaklaşık bir yarım saat sonra ciğerlerimiz hazırdır. Ciğerlerimiz pişiyor. Bir on dakika daha sonra servis yapacağız. Evet, yemeğimiz pişmiştir. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza ve mutfağımıza desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Gel de açak baba gel.